Bayrak kabı. Ee, iki metre ikiye yüz elli. Şöyle.
iki metre yüz elli.
Bayağı büyük.
Tekerlek.
Tekerlekli, dört tane tekerleği var. Kitlemeli tekerlek. Şöyle.
Bak dur dur.
Şurayı tekle. İleri tekle. Şöyle.
Burada şimdi kapağı ezeceksin. Şimdi ezeceksin. Kanala abone olun.
Şöyle şey olacak.
Like atın.
Ee, şu boş olan yani orta, bekle dur be. Dur be.
Seni ezeceğim.
Yani e, şu bek, şu yemlikte gösterdiğim yerler tel olacak. Şöyle ortası kapalı olacak. Diğerlerinin her yeri kapalı olacak. Bizim kümesten şeyden kapalı.
Sen bilsene, ben seni yollayayım. Sen bin, ben seni yollarım.
Bindim.
Yemli yeri ver. Sakarım ben. Sakar mı?
Hadi. Lan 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 lan. Düşeceğim. Kuşlar hemen şeyin altına girmiş.
iki metre atarım. Bak şimdi beş yüz metre atacağım. Ay beş yüz ee, milyar.
He tamam he.
Ananı gidemiyorum lan.
Lan yamuk gidiyoruz. <laughs> İleri ittir be. İleri gidelim. Şu an altımızın farkında değil.
Kanala abone olun. Like bildirimleri açın.
Çek hızlı çek hızlı. Bir yere çarptırma lan.
Açmayana bir tokat yersiniz. Ama kendinizi bilmediğiniz için
Ne yapıyorsun ya?
drift atıyorum.
Babam e, onu sürmesin diyor.